Bitmeyen yorgunluk, şişkinlik, gaz, kabızlık, mantar enfeksiyonları, tatlı krizleri ve ağız kokusu mu yaşıyorsunuz? Sebebi kandida mantarı. Bugüne kadar pek çok yöntem denedin, çözüm bulamadın mı? Bay Hekim Kandida Destek Seti bunun için var. Bu özel bitkisel set bağırsaklarda çoğalan kandida mantarını temizler, toksinleri vücuttan atar ve sindirim sistemini çalıştırarak kandidayı etkisiz hale getirir. Setin içindeki beş güçlü ürün birlikte çalışarak uyum halinde sinerji oluşturur. Bağırsakları arındırarak kandidanın yaşam alanını azaltır. Sadece kandida mantarını değil, kıl kurdu, tenya parazitlerinin de yaşam alanlarını azaltarak dökülmesini sağlar. Kabızlık, şişkinlik ve gaz gibi şikayetleri gidererek sindirimi düzenler. Etkili ve güçlü içeriğiyle bağışıklığı güçlendirir. Karaciğer fonksiyonlarını dengeler. Mide problemlerini minimize eder. Kandida'ya karşı en etkili savunma temiz ve sağlıklı bir bağırsaktır. Sen de Bay Hekim ile temizlen, yenilen ve güçlen.